Antalya'da bimekan şahıs, dünyaca ünlü falezlerin yaklaşık yirmi beş metresindeki mağarayı kendine yaşam alanı oluşturdu. Ölümle burun buruna yaşayan şahıs, yardıma gelen zabıtaya önce taşla saldırdı, ardından mağaradan inip uzaklaştı. Zabıta ekipleri önü uçurum olan mağaranın girişini bulamadı. Mağaraya ulaşmayı deneyen ve uçurumun kenarında zor anlar yaşayan ekipler şahsı yanlarına çağırarak görüşebildi.
Gel aga buradan. Abi ya abi. Mehmet abi.
Şey mi abi, ilk denize çıkanlar mı?
Girme maceraya, yukarıya bakalım. Abi dikkat et ha.
Ya alttan çıkıyor abi bu yukarı. Şöyle mi?
Agacığım yukarıdan oradan o kadar emek çeker misin?
Önce şöyle tırmanıp gidiyordur abi bu yukarıya.
Birader.
Muratpaşa'da Yavuz Özcan Parkı'nda, yaklaşık otuz metre yüksekliğindeki falezlerin bir bölümündeki mağarada yaşayan şüpheli şahsı, vatandaşlar polis ve zabıta ekiplerine bildirdi. İhbarla harekete geçen polis, bölgede yaşayan Kubilay A'ya güçlükle ulaşabildi. Şahıs, ekiplerin yardımını kabul etmemesi üzerine polis bölgeden ayrıldı. Polis görsel olarak kötü bir manzara oluşturması ve şahsın can güvenliğinin olmaması nedeniyle durumu Büyükşehir Belediyesi zabıta ekiplerine aktardı. Falezlere gelen sivil zabıta ekipleri ilk olarak şahsın mağarada yaşadığı yeri belirledi. Mağarada yaşayanın olup olmadığını belirlemek için ekipler mağaraya girmeye çalışsa da tehlikeli olduğu için başaramadı. Mağaranın etrafından giriş arayan zabıta bir sonuca ulaşamadı. Hem yukarıdan hem aşağıdan mağaraya ulaşamayan zabıta ekipler, mağaraya kimse var mı diye seslendi.
İlk denize çıkanlar mı?
Girme maceraya, yukarıya bakalım.
Uyuduğu gözlemlenen Kubilay A, bir süre sonra seslere uyandı. Mağaranın uç noktasına gelen şahıs, zabıtanın yardım taleplerine küfürlerle karşılık verdi. Zabıtanın gitmemesine sinirlenen şahıs, ekiplerin üzerine taş attı. Kubilay A, daha sonra mağaradan inerek parka ekiplerine yanına geldi. Yine ekiplere küfür etmeye devam eden ve elinde ekmek ile haşlanmış yumurta bulunan Kubilay A, yardım tekliflerini kabul etmedi. Zabıta daha sonra normale döndü.
Bacınız çocuğunuz için ben can veriyorum lan. Hiçbirinizi tanımıyorum ben.
Kimse küfür etmedi sana.
Sana kimse
Gel bak. Bak.
Düzgün mü konuşayım?
Kimse küfür etmedi sana. Etmedi agacığım.
Sana kimse küfür etmedi.
En son ne yaptın düzgün?
Sana yardıma geldik biz buraya.
Ya bak hacı.
Hayır.
Sen hiçbir şey bak.
Sana yardıma geldik.
Şu bak.
Yardım amaçlı geldik sana ya.
Bak bak. Bak.